Tespit edilen mağaranın içerisinden çıkartılan silah, mühimmat ve kritik malzeme. Bir adet kırk milimetre bombaatar ve bu bomba atara ait altmış sekiz tane mühimmat. Bir adet A T dört tanksavar silahı, bir adet law, bir adet on iki nokta yedi milimetre doçka, bir adet Zagros keskin nişancı silahı, buna ait bir şarjör ve yirmi bir tane mühimmat, iki adet R P G yedi roket atar ve bunlara ait bir tane dürbün, bir Kanas keskin nişancı silahı ve ona ait beş tane dolu şarjör, iki Bixi makineli tüfek ve bir tane yedek namlu, beş adet A K kırk yedi piyade tüfeği ve bu piyade tüfeklerine ait kırk dört tane şarjör, altmış altı adet R P G yedi roket atar mühimmatı ve bu mühimmatlara ait altmış beş adet sevk fişeği, yirmi bir bin adet A K kırk yedi piyade tüfeğine ait mühimmat ve yirmi altı bin adet Bixi makine tüfeğe ait mühimmat, bin adet M on altı piyade tüfeğine ait mühimmat ve M on altı silahına ait bir mekanizma, dört şarjör, yüz otuz altı adet el bombası, on üç adet sis bombası, yüz yirmi beş adet havai fişek, iki adet plastik kaplı E Y P, üç adet jeneratör, iki adet akü, yedi adet oksijen tüpü ve gaz maskesi, dört adet termal özelliği olan şemsiye, üç adet U P S güç kaynağı, iki adet monitör, bir adet mağaraya havalandırmak için havalandırma fanı.